Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde kupa kasmaya devam ediyoruz. Serinin ilk bölümünde olduğu gibi farklı destelerle oynamaya çalışacağım ama bu sefer bir değişiklik yapacağız. Küreselden rastgele 5 tane deste seçeceğim. Destelerde elektro büyücü, yaşlı cadı gibi bende çok düşük kartlar çıkarsa yeni bir deste seçeceğim. Bakalım ilk destemizi şöyle bir seçelim. 399'dan bu deste geldi. Hemen kopyaladık ve burada 6 numaraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra hemen liderlikten ikinci destemizi seçelim. Burada da şöyle yavaş yavaş gidelim ve 60 numaradan bu deste geldi. Hemen bunu da kopyaladık. 7 numaraya bunu da yapıştırıyoruz. Üçüncü destemizi bakalım o nasıl bir deste gelecek. Şöyle aşağılara indim. 781'den bunu seçtik. Bunu da kopyalayalım. Hemen 8 numaraya yapıştırdık. Daha sonra iki tane destemiz daha var. Şöyle inelim inelim. Şurada durduk. 98 numaradan bu desteği 9 numaraya yapıştırıyoruz ve son destemiz, onu da hemen seçelim. Şöyle 815'ten bu desteği aldım arkadaşlar. Bu desteği de 10 numaraya yapıştırıyoruz. İlk destemiz arkadaşlar bir Pekka destesi. Daha sonra burada bir mezarlık dondurma destemiz var. Burada 3 silahşörlü elit barbarlı bayağı bir iksir bedeli yüksek bir deste. Burada da balon madenci destemiz var ve son olarak da kraliyet devli öfkeli bu destemiz var. İlk destemizde savaşa girelim bakalım. Bu destelerin hiçbiri alışık olduğum desteler değil arkadaşlar. Neler yapacağız hep birlikte göreceğiz. Ramos geldi. Şurada hemen haydutumuz 11 level. Çok düşük arkadaşlar. Kraliyet hayaletimiz de 12 levelmiş. Kendi kullandığım destelerden gelmedi. Sıradanlarım, enderlerim hepsi max. Şu Dart Goblin'in orada alır mıyız? Tamam, haydutumuz çok çabuk öldü. Şöyle büyülü okçumuz yaşasın. Bir de şu köstebeği de şu fırına atalım.
Tamam. Prensin oraya gitmesi çok güzel oldu. Pekka'mız kuleye çalışıyor arkadaşlar. Ve o kuleyi aldık. Prensi de alırız oradan. Köstebeği atmamız bayağı bir işe yaradı orada. Şu an hiç hasar yemeden rakibin ilk kulesini almış bulunuyoruz. Şöyle gene hayaletimi sağdan bıraktım. Şu alev topunu da atalım. İkisini aynı anda alabilir miyiz? Aldık. Bir de çarpmamızı attık. Hayaletimiz de oraya iki tane vurdu. 2 ya da 3. Şu köstebeği gene fırına atacağım. İçinden çıkanlar acaba fırına mı gider? Kuleye mi gider? Tamam, birazcık fırına vurduk. Şöyle büyülü okçumuzu şuradan bırakırsak acaba köstebeği nasıl savunuruz? Şu elektro büyücüyü de şuradan bırakmak istiyorum. Evet, orada elektromuz öldü. Bir çarpma atalım hemen oraya. Kuleye vurdurmadı. Bu sefer köstebeği defansta kullanacağım arkadaşlar. Hep atakta kullanıyoruz. Bir kere de defansta kullanalım. O goblinlere vurdurmayalım. Tamam, haydut da hala yaşıyor. Şu Pekka'yı artık savunmaya koyacağım. Daha saldırmamıza gerek yok. Şimdi saldırırız falan. Maçı kaybederiz. Hiç gerek yok böyle şeylere. Zaten bilmediğim desteler olduğu için çok fazla da eğer bir kuleyi aldıktan sonra zorlamayacağım. İlk savaşımızı kazandık. Hemen diğer destemize geçelim. Burada da mezarlık dondurma. Bakalım bundan neler yapacağız. Hemen savaşa giriyorum. Kulman geldi. Şimdilik onlara bir şey atmayacağım. Şöyle arkadan bir atıcımızı bırakalım. Atıcı kartını da zaten arkadaşlar çok fazla kullanan biri değilim. Hatta hiç kullanmadım desem yeridir. O balon bir tane vurdu. Bir tane vurdurduk balona. Şu mezarlığımızı atalım.
Evet, bayağı bir iyi savundu orayı. Bu gelen cehennem ejderine biz ne yapacağız şimdi? Mecbur dondurma atmak durumundayım. Okumuz minyonlara yetişmeden minyonlara okumuzu saklamamız gerekiyor. Cehennem ejderini durduracak bir kartımız yok. Bu bizim için kötü oldu. Şöyle atıcımızı attık. Ama atıcıyı da öldürebilirler. O yüzden ne olur ne olmaz Valkür atıyorum. Elit barbarları Valkür'ü orada aldık. Şu cehennem ejderini atacak kartımız yok. Garip bir deste. Arkasına tekrar balon mu atar acaba? O balon tamam, balonu vurdurmamamız güzel oldu. Tekrar bir mezarlık atacağım. Şu dondurmayı kullanıyorum artık. Tamam, büyüsü yok galiba. 500'e kadar indirdik arkadaşlar. Elit barbar atabilir. Şöyle bir sizi bu tarafa çekelim. Bu sefer atıcımı harcamayacağım. Şu cehennem kulemizi de bir kullanalım. Oduncu bayağı vurdu oraya. Tamam, onu orada alırız. Tekrar bir mezarlık atıyorum. Şu okumuzu da atalım. O kuleyi alır mıyız? Kuleyi aldık mı acaba? Alamadık. 190'a kadar indirdik. Şöyle çekelim şu tarafa doğru. Tekrar bir mezarlık atıyorum arkadaşlar. Elit barbar bir tane daha vurabilirdi. Gerçekten çok tehlikeli oldu. Yani sağ kule gitseydi arkadaşlar, sol kulenin canı da çok düşükmüş. Kıl payı kazandık diyebiliriz. Bu savaşımızı da kazandık ve 3. destemize geçelim. Bu deste bayağı bir eğlenceli olacak gibi. Şimdi iksir toplayıcısını kurmamız çok önemli. Eğer iksir toplayıcısını kuramazsak ya da rakip sürekli büyü falan atarsa bizim bu destemiz dönmez arkadaşlar. Şimdi ne atacağız biz bunu? Mecbur 3 silahşörümüzü çıkardık.
Şöyle bir şey yapacağım. Bir Valkür falan varsa işimiz biter yani. Evet. İskelet ordusu da kötü tabi. Tamam, onu orada almamız güzel oldu. Bayağı bir vuruyoruz arkadaşlar. Adam savunamadı bizi. Oraya gitti, iskelet ordusu attı. Kara prens attı. Gene de savunamadı. Bu kadar vuracağımızı tahmin etmiyordum ben de. Şunları da atalım. Gene sol taraftan geliyor. Ya şu iksir toplayıcısını kuracağım, bir türlü izin vermiyor. Onu kurduğumuz zaman daha bir rahatlayacağız. Tamam, iskelet ordusunu oraya atamazsın. 3 silahşörlerimiz çalışıyor. Şimdi iksiri anca geldi. Şöyle haydutumuza doğru gelsinler. Haydutumuz orada ölecek gibi. Sağ tarafı da 1300'e kadar indirdik arkadaşlar. Artık bir şey atmazsan şu toplayıcıyı kurmak istiyorum müsaadenle. Ani bir atak yapmasından korkuyorum. Elit barbarımızı da daha çıkaramadık. Evet, balon tam iksir toplayıcımıza doğru geliyor. Evet, bir tane vurdu. Şöyle 2'den 2'ye doğru bir elit barbar atıyorum. Tamam. Sağ taraftan bayağı bir vuracağız gibi gözüküyor. Sol tarafa bir şey atmayacağım. Çok vurur mu acaba? 600'e kadar indirdi arkadaşlar. 20 saniye kaldı. Soldan hemen şunu buz ruhunu atıyorum. Buz golemini. Şöyle bir şey yapalım. Artık ne var ne yok sallıyorum arkadaşlar. Bir de şuradan şunu atalım. Bu savaşımızda kazandık. Daha önce oynamadığım desteler bunlar. 3'te 3 yaptık ve devam ediyoruz. Hemen 4. destemize geçelim. Bu destemizde bir balon madenci destesiymiş. Bakalım bu savaşta neler yapacağız. David geldi. Bol şans dedi. Biz de ona bol şans dileyelim.
Evet, şeyi yanlış yere attık arkadaşlar. Şöyle cellat atmak durumundayım. Sol tarafa şimdilik bir şey atmayacağım. Tamam, silahşör ona kilitlendi. Biz de onun silahşörünü aldık. Şimdi bu balona ne yaparsın? Kasırgası var mı acaba? Topunu kullandı. Tamam, bir de alev topunu atmak durumunda kaldı. Bayağı bir iksir zararına girmiş oldu. Şöyle arkadan bir bombacımızı bırakalım. Şu Valkür'ü önüne atıp madenciyi de silahşörü atacağım. Köstebek fazla vurmaya başladı. Hemen şu bombacıyla aldık. Arkadaşlar bu arada rakibe bayağı bir vuruyoruz. Ben köstebeğe bakarken o tarafı kaçırmışım. Şu balonumu tekrar atacağım oraya. Balon topa gidene kadar top patlasın. Kuleye hasarını verir miyiz, patlama hasarını? Tamam, bu sefer Valkür'ümüz elimizde. Elimizde olduğu için köstebeği savunacağız. Şu silahşörü de şuradan bir alalım. Tekrar bir balonumuzu atıyorum. Tamam, onu da orada aldık. Patlama hasarı vuracak artık oraya. Tekrar şu arkadan cellatımı bıraktım. Artık balon atmayarak madenciyle de alabiliriz arkadaşlar orayı. Şöyle madencimi atıyorum. Tamam, o kuleyi aldık madenciyle ve bu savaşımızı da kazandık arkadaşlar. Daha önce bu desteğiyle de oynamamıştım. Balon olsun, cellat olsun. Artı 33 de buradan aldık arkadaşlar. Ve biz ne yaptık? Bir destemiz kaldı. Bu destede Kraliyet Devi destesiymiş. Hemen bununla da savaşımıza girelim.
The Bill geldi. 5881 kupadan söyleyemedim arkadaşlar. Şöyle sağ taraftan Valkür'ümüzü attık. Sol taraftan Haydut geliyor. Şöyle ikiye böleceğim mecbur. Elektro büyücüye bir tane vurur muyuz orada? Tamam, bir tane daha vurduk. Havan. Rakipte havan çıktı. Allah'tan kraliyet devimiz var. Şimdi şu minyonları atacağım. Pekka. Gene minyonları atmak durumundayım. Ya şu iskeletleri atmak istemiyorum. Kuleye vurdurduk. Pekka'yı kuleye vurdurduk. Allah'tan görmüyor arkadaşlar büyülü okçu kuleyi. Oraya elektro büyücü mü atar? Çarpmayı çok kötü attı. Haydut'a da bir şey atamayacağım. Çünkü sağ taraftan bu kart geldiği için sol tarafa da bayağı bir hasar yedik. Yani kraliyet devimiz var ve rakipte Pekka ve Havan var. Bu gerçekten kötü oldu bizim için. Şu kraliyet devini hemen önüne atmam lazım. Kule kraliyet devini gör. İki tane vurur musun? Tamam. Minyonlar bu sefer aldı arkadaşlar Pekka'yı. Şimdi Valkür'ümüzü atalım. Bu taraftan böyle yapalım. Oraya çarpmasını atacak mecbur. Tekrar bir fişekçi atacağım oraya. Elektro büyücümüzü atalım. Şu fişekçinin yaşaması çok önemli. Tamam, hala yaşıyor arkadaşlar. Fişekçimiz hala yaşıyor. Büyülü okçuyu da orada aldı. Bu kart neler yapıyor arkadaşlar. Ya bir alev topumuz olsa gerçekten çok güzel olacakmış. Tamam, vurdurduk. Bir tane biniciye vurdurduk. Şöyle bir şey yapacağım.
Kuleye de vurduk. Artık şu öfkeyi atmak istiyorum. Bir tane daha vurur musun? Biniciye bir tane vurdurmamız lazım arkadaşlar. Bir taneden fazla vurdurmamamız lazım. Şöyle hemen 114, 111 kaldı. Kuleyi alır mıyız arkadaşlar? Vurur muyuz? Ve kazandık arkadaşlar, inanamıyorum. Çok zor bir savaştı. Bu deste de yani hem bizim destemiz hem rakibin destesi çok garip desteler. Bu savaşımızda kazandık ve 5 tane rastgele desteyle 5 savaşa girdim. 5 savaşı da kazandım arkadaşlar. Hemen geçmişten bakalım. Bakın. Burada maçlarımız duruyor. Bu videomda buraya kadardı arkadaşlar. Eğer böyle rastgele destelerle savaşların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada kanalımız 2000 aboneye geçti. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca videolarımı izleyenlerin büyük bir kısmı kanala abone değiller. Arkadaşlar izliyorsanız abone de olun lütfen. Bu benim için çok önemli. Bir başka Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.